Hay hay mamo, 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 mem yani.
Kal Mahmut'la başlayan hikaye. Peki sonra ne oldu? Cobur yıllar boyunca aileleri büyüttü. Ama bir gün şu soru soruldu. Bu dağların ötesinde bize yeni bir yurt var mı? Cevap arandı, yollar açıldı ve Cobur'dan Karapınar'a göç başladı. Taş evlerden yeni evlere, dar yollardan geniş ovasına. Bu göç sadece bir yer değişikliği miydi? Yoksa yeni bir hayatın kapısı mı?
Hay hay mamo, daykore burem dani.
Evet, Cobur'dan Karapınar'a göç. Sene bin dokuz yüz altmış dört. Karapınar köyü aynı zamanda daha önce de Cobur'un toprağı olduğu bilinmektedir. bin dokuz yüz altmış dörtte tekrar ağalar tarafından Necip Ağa öldükten sonra toprakları satma kararı e, almışlar. Oysa Cobur zaten Karapınar'ın sahibiydi. Ama Necip Ağa bir şekilde zorbalıkla da olsa Coburların elinde alındığı bilinmektedir. Coburlar aslında e, ağalar toprak reformunun olacağını biliyordular. Ama e, bunu e, tabii halka açıklamamışlar. Bu vesileyle satma kararı almışlar.
Vallahi satarım köyü ha!
Karapınarlar da tüm Coburlar birleşmişler. Alma kararı almışlar ve bu tabii ön ayak olan e, Hacı Abdurrahman Akbulut köyün aynı zamanda hem muhtarı hem imamıymış o zaman. Tüm köylülerle beraber toplanıp e, Karapınar'ı alma kararı almışlar. E, iyi ki de almışlar tabii.
Cobur'un taş evlerinde yeşeren hayat yıllar içinde büyüdü, çoğaldı. Ama zamanla o dar sokaklar kalabalığa yetmez oldu. Her aile yeni bir nefes, yeni bir toprak aradı. İşte o gün Cobur'dan Karapınar'a göç başladı. Bu göç sadece evlerin yerini değil, hikayelerin, umutların ve hayallerin yönünü de değiştirdi. Karapınar, Cobur'un izlerini taşıyan ama geleceğe açılan yeni bir kapıydı.
Karapınar'ın alış e, sebebi e, Cobur'daki nüfus çoğunluğu artık e, aile büyümüş. Cobur kocaman bir ailede oluşan Cobur koskocaman köy olmuş ve köyde artık merası da ekin e, ekilen yerleri de yetersiz kaldığı için e, Karapınar almışlar. Tabii Karapınar alırken E, çok zorluklar çekmişler. O zaman e, maddi durumları çok da iyi olmayan e, bir topluluğun e, bu kadar büyüklükte bir e, köyü satın almak tabii ki kolay olmamış. Ama e, Coburların o e, girişimcilik ruhu, o e, medeni cesaretiyle beraber e, burayı alma kararı almışlar. Gerçekten de kimisi koyunlarını satmış, kimisi ineklerini satmış, kimisi hasını satmış. Hatta yani e, yün, yünde yapılan yataklarını bile e, bir şekilde satıp e, Karapınar'da e, hisse bazında e, alınmış. Çünkü toplu halde alındığı için aynı zamanda hisse bazında e, herkesin gücü yettiği kadar e, e, toprak almak zorunda kalmışlar. E, ama e, birliklerini, beraberliklerini e, sıkı tutarak e, ve hiçbir şeye taviz vermeden net bir duruşla ağalara karşı durmuşlar. Ağalar e, tapularını da vermemişler aynı zamanda.
Ağalardan satın aldılar. Ama tapular verilmedi. Yılmadılar, bir daha aldılar. Yine olmadı. Üçüncü kez. Ve bu topraklara alın terleriyle, umutlarıyla yerleştiler. Karapınar onlar için sadece bir köy değil, sabırla, emekle, inatla sahip çıkılan yeni bir yuva oldu. Bugün hala yaşanan her ev, her sokak o mücadelenin sessiz tanığıdır.
Bunlar yüzde doksan beşi senetlerle alınmış. Toplum tarafında, Coburlar tarafında da e, biliniyor ki e, bin dokuz yüz altmış dörtten beri e, Karapınar e, Coburlar tarafında üç sefer satın alınmış. Akbulut ailesinde Resul Akbulut, Hacı Eşref Akbulut, e, Uzunlarda aile, e, Barutlardan bir aile gelmiş. E, ilk yerleşim yeri olarak da e, Karapınar'ın hemen tepede olan yeri belirlemişler. Ve peydenpey artık e, Cobur'dan Karapınar'a göç başlamış. E, şu andaki Karapınar yerleşim yeri olarak da e, gerçekten de Cobur'u geçmiş durumda tabii büyüklük olarak.
Hay hay memo mehne meme min vozi Jarola wo memi mehna min Hay hay memo dere male kertoze.
Her köyün bir hikayesi vardır ve her hikayenin de başlangıç noktaları Karapınar'da da öyle oldu. Bir ilk muhtar çıktı, bir ilk ezan okundu, bir ilk okulun kapısı açıldı ve bir ilk mezar kazıldı. Her biri bu toprağın hafızasında sessizce duruyor. O ilkler olmasaydı, Karapınar'da bugün bildiğimiz Karapınar olmazdı.
İlk muhtarı Hacı Hüseyin Demir olarak biliyorum. Artık e, köy olma yolunda ilerlemişti. Çünkü aileler Cobur'dan çok göç almaya başladı Karapınar. İlk e, vefat eden Ayşe Akbulut, Hacı Eşref'in hanımıdır. İlk e, mezar yeri de e, hemen köyün e, aşağısında e, dereye yakın yolun hemen dibinde yerleşim yeri olarak mezarlık kurmuşlar. Cami inşası da e, yapılmış. Tabii şu andaki e, cami değil, bu ikinci cami. Birinci cami küçük ve portatifti. E, iki bin altıda tekrar kocaman bir e, büyük cami yapmak zorunda kaldık. Köy, e, köy olarak Türkiye'nin ilk külliye şeklindeki camisi olarak da bilinmektedir. E, büyüklüğüyle beraber e, aynı zamanda özellikleri de vardır. Ben bu vesileyle hepinize sevgilerimi, hürmetlerimi, saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.
Taş evlerden modern yapılara, Cobur'dan Karapınar'a, oradan da gurbet ellere uzanan bu yolculuk.
Hay hay memo serem gehawe cane Jaro lavo serem gehawe.